Herkese merhaba. Bugün size gaslighting'den bahsedeceğim. Son zamanlarda oldukça sık duyduğumuz bir terim. Aslında psikolojik manipülasyon yöntemi. Özellikle narsist bireyler tarafından ilişkilerde çok sık uygulanır ve kişi aklına, hafızasına sorgular hale gelir, mantığını sorgular hale gelir. Sürekli algılarıyla oynanıldığını düşünür. Çünkü manipülatörün amacı aslında kontrol etmektir. İlişkiyi, kişiyi kontrol etmek ister. Ve o yüzden manipülasyonun sonucunda kişi suçlu hissetmeye başlar. Manipülatör o kadar güçlüdür ki narsist bir bireyse özellikle ilişkilerde her yaptığından kendini suçlu ve kötü hissetmesini sağlar. Bununla ilgili işte akıl sorgulamaları, mantık sorgulamaları, hafıza sorgulamalarına kadar gider ve dolayısıyla günün sonunda manipülatörün karşısındaki kişi ilişkide kendini kötü bir konumda, suçlu bir konumda hisseder ve narsist bir bireyse bunu yapmaya devam ettikçe ilişki daha da korkunç bir hale gelir ve mesela karşı tarafa daha da böyle bir bağımlı olursunuz. O yüzden buraya bir dikkat edelim. Yani bunu fark ettiğimiz anda orada bir durmaya çalışalım. Çünkü orayı durduramazsak ki bunu fark etmek ve görmek çok zor olabilir. O kadar güzel inandırırlar ki manipülatörler sizin suçlu olduğunuza vesaire. Ve bunu da yapmaya çok meyilli olurlar. Dolayısıyla da orada bir durdurmaya çalışalım. Eğer orada onu durdurabilir, en azından bir fark edebilirsek ilişkinin gidişatındaki o dinamikleri değiştirme şansımız olabilir. Diğer türlü sürekli suçlu ve kötü hissettiğiniz bir yerde, bir ilişkide, sosyal ilişki olabilir, romantik ilişki olabilir, iş ilişkisi olabilir. Orada kalma eğiliminde devam ediyor olursunuz ki zaten bütün suçu kendinizde ararsanız oradan gitme ihtimaliniz çok da fazla olmayacaktır.